Rusya'nın Ukrayna savaşında batan Karadeniz filosunun amiral gemisi Moskova ile ilgili önemli bir iddia gündemde. Ukrayna Savunma Bakanlığı Rusların ölen denizcilerini değil, gemide kalan nükleer başlıklı füzelerin peşinde olduğunu öne sürdü.
Ukrayna yakınlarında batan Rus gemisi için gemide nükleer başlıklı füze olduğu iddia edildi. Rusya'nın Ukrayna savaşında batan Karadeniz filosunun amiral gemisi Moskva ile ilgili yankılar sürüyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı Rusların ölen denizcilerini değil, gemide kalan nükleer başlıklı füzelerin peşinde olduğunu öne sürdü. Arama kurtarma çalışmaları devam ederken Ukrayna tarafı geminin güvertesindeki on altı Vulkan seyir füzesinden bir bölümünün taktik nükleer başlık taşıdığı iddiasını ortaya attı. Nükleer başlıkların şu an Karadeniz'in dibinde olduğu iddia edildi. Açıklamada Ruslar nükleer silah gerçeğinin ortaya çıkmaması için bu başlıkları bir an önce dipten çıkarmak istiyor denildi. Ukrayna ayrıca batan Rus savaş gemisini kendi tarihi mirası ilan ederek Rusya'nın enkazda yürüttüğü çalışmaları şimdiden yasa dışı ilan etti.